Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gittigidiyor indirim kuponu nasıl alınır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bunun için herhangi bir kupon sitesindeki gittigidiyor indirim kodu sayfasını gidiyorsunuz. Gittigidiyor indirim kodları arasından seçim yapın. Kodu aktif et seçeneğine basarak gittigidiyor indirim kuponu alabilir ve bu indirim kuponunu sepette, yani gittigidiyor hesabınızdaki sepetin bölümünde kullanabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.